Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on yedi Haziran iki bin yirmi bir Çubuk hayvan pazarındayız. Şu kurbanlık danalara on iki bin lira fiyat isteniyor. İkisi de kapağını atmış. Şu boz danaya sekiz bin lira fiyat isteniyor. Bu ineklerin dördüne yirmi bin lira istiyorlar. Ali abi bir el salla Ali abi. <laughs> Ali abi danalara ne istiyorsun?
Danaları mı? Sana olur sekizer buçuk. otuz dört lira dört tane. Sekizer buçuk tane aynı para ediyor mu? Ediyor. Buyur.
Maşallah var, görüyor musun?
Bunlar tohumluk danalar. sekiz bin beş yüz lira istendi bunlara.
Şöyle bir arkadan bak sevgili kardeşim danamıza. Arkadan bir bakar mısın? Anlatmaya gerek yok. Ben buradayım diyor maşallah.
O Tosun Paşa canım, bildiğin şey yok mu?
Maşallah çok güzel. Bunlar da dört tane sekizer buçuk istediler bunlara da.
O Tosun Paşa'dır. Öküz dersen aha öküz. Öküz. Tosun Paşa o.
Abi baştaki kara danaya ne istiyorsun?
Ona altmış iki diyoruz bakalım. Giderse tabii.
Ona da altı bin iki yüz lira istendi.
Ya altı bin iki yüz lira istedik ya. Şu boz var boz. Görüyorsun değil mi bozu?
Boza ne istemiştin? sekiz lira mı istemiştin?
Buna sekiz lira diyoruz bu boza.
Bunun yanındaki siyaha?
Ona da yedi buçuk diyoruz. Düğüye sekiz diyoruz.
Maşallah güzel. Düve de sekiz liraymış.
Güzel mallar.
Bunların hepsi yaylım malı.
Hepsi yaylım, hepsi, hepsi çek.
on numara mallar yani.
Artı bir de markalı şehrin malı. Çankırı'dan geldim.
Hem de Çankırı malı, markalı yerin malı.
Çankırı'nın malı her zaman tutulan mal. Kaliteli mal. Bunları satacağız işte alan varsa gayrı.
İnşallah, inşallah.
Kadir ne yaptı? Yakalandın mı?
Hayvancılık para kazanmıyor, YouTuber olacağız biz de, ne bak. Danaya ne istiyorsun?
Birine mi? Buna altı buçuk.
Buna altı buçuk istendi. Besilik dana.
Besilik simental tane he.
A kalite. Bu simental buzağı da bu ineğin buzağısı. Bu da süt anneliği yapıyor. Gerçek buzağısı değil bu bunun.
Pazar bugün bayağı canlı. Gelen giden hareketli. Şurada bir pazarlık var gibi, onu çekelim. Kenan abi ne istedin buna? Hayvancılık para kazanmayınca YouTuber olmaya karar verdim abi.
Vallahi kardeş sekiz lira diyor. En iyisini yapmışsın kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Abi sekiz lira dedim.
Dedi.
Vallahi yediği veriyorlar, vermiyorum.
İki tarafa yedi yapak mı?
Yok çok olur ya.
Veriyorlar yediği, vermiyorum ben ya.
İki tarafa yedi yapak mı?
Deden satacak koca herif ya.
Satarsın abi.
İki tarafa yedi yapak dedi.
Yapmıyor. Kenan.
Yediği vallahi veriyorlar, vermiyorum dedi.
Yedi demiştir o.
Tut yediye buraya yapak dedi.
Yo yo.
Yapamayız ya.
Yediye buraya yapak.
Oy verir de ben yapamam bana.
Ben veremem dedi.
E sen verin de çok olur.
Dede inan ki veremem.
Dede gel yapak. İki tarafa yapak yedi liraya.
Ne diyorsun dede? Dede yediği geçmeyince veremem.
Ya yedi
Yediği veriyorlar, vermiyorum.
Ay daha yediye verdi.
olmaz.
Yo yo.
Oraya olmadı buraya olsun. Kenan abi yedi liraya.
Yo yo yo.
Ya yedi, olmaz Kenan. Kenan sen benim...
Yediği veriyorlar, inan ki veremiyorum dede.
Yok. Çok olur.
Zarar ediyorum dede.
Çok olur çok.
Yediye iki tarafa Allah hayırlı etsin.
Dede zarar ediyorum.
Hayırlı
Ya ne
Bak
olsun daha yedi liraya.
zararı?
patron kızıyor, bak patron da orada.
Patron niye kızmazdı ya? Altıya gitsin dedim ya. Onlar da yediye uğraşıyor ya.
Hayırlı olsun.
yedi liraya hayırlı olsun.
Delikli kuruşu mu var? Hayırlı olsun.
<laughs> Niye ya?
Sen kaç dedin lan? sekiz lira dedim.
Ha bunun olmuşu yedi lira abi. altı lira da bura verdi, yedi liraya hayırlı.
Çok olur ya. Ben de satacağım bunu ya.
Yo yo yedi olmaz.
Ha Kenan abi hayırlı olsun.
Kenan.
Patron kızıyor.
Patron kim lan?
Ha orada.
Arkadaki.
Bak nasıl duruyor arkadaş ya.
<laughs>
Yedi inan ki verdiler. Kaç kişi verdi vermedim ya.
Ya bizi el gibi görmeyin arkadaşım ya.
Ya yedi geçmeyince veremiyoruz dedi. Zarar ediyoruz.
Sana şuna.
Zarar ediyoruz. İnan ki zarar ediyorum dedi.
Kenan abi yapak iki taraf öyle.
Bak inek içeriden geliyor öyle şey yaylı mal değil.
Alo vuruyor. Ya.
İnan ki dede yediyi verdiler diyorum sen daha hala.
Ya ben bunu eve olursa kurban kesiyoruz. Olmazsa ne yapayım ya?
Kes abi Allah kabul etsin. Yedi buçuğa söyle.
Ya sen daha hala.
Abi sizin işiniz bitti yedi liraya dede. Ne sen naz et ne sen
Ya çok olur.
Yediye çok oluyor dedi.
ha.
Kenan inan olsun çok olur
Az oluyor.
Ha Kenan abi bitmiş bu bunun.
ya.
Olacağı bu. Oraya kadar gelmiş ha.
İnan olsun. İnan olsun. Kenan çok olur yeğenim.
Dede yedi lira.
Ya kuzum iyidir sen.
Dede yedi lira ha.
Sen güzel haklısın da bu,
Ya olmuş daha bunu sabaha kadar konuşun ha. Ha.
bu vallahi çok olur ya Kenan.
Yok veremiyorum abi, yedi lirayı
Vallahi dede salla.
Ya kuzum çok
verdiler.
Dede salla, vermezse
inan olsun çok.
yedi lirayı
sen yine alma.
Ya çok olur ya.
verdiler veremiyorum.
Ya altı buçuğa verdim işte, altı buçuk verdim ya.
Vallahi verdiler yedi lirayı.
İyi.
Kenan veremem abi yedi liraya. Bak yedi lirayı verdiler. Sabahtan beri on kişi verdi. Bak.
Dede yediye bir alayım de vermezse sen bırak git daha.
Ya değil ya. Olursa kurban olur, olmazsa şey deriz.
Patron döver. <laughs>
Vallahi değil.
Kaç lira diyorum Atilla sen? Yok o bir şey, onluk bir şey yok.
Ya tamam hayırlı altı buçuk, altı buçuk ya.
Kaç? Yedi buçuk lira sana dedi. Hayrını gör.
Ya oğlum niye konuşmuyorsun? Şunu kabağa diye.
Ha dede yediye atsanıza ya.
Kafa.
Söylüyor ya lan.
Ha yedi lira.
Ya çok olur gidiyor. İnan olsun çok olur ya.
Al.
Ya olmazsa ben sana kıymam ya.
Mikrofonla tut.
Abi yediyi on kişi verdi.
Konuş oraya.
Vermedim ben ya.
Allah Allah.
Aksilik yapmıyor.
Sizin işiniz yedi lira daha kolumu kıracağınız iki tarafında ha.
Biraz kırdılar. La kırsana.
Dede verdiler diyor adam. Yalan söyleyecek bir adam değil.
La kır la.
Dede yalan söyleyecek bir adam değil.
Abi veriyorlar. Sabahtan beri veriyorlar. Kaç ki? yedi liraya
Dede yalan
Ya Kenan
veriyorlar dedi.
söyleyecek bir adam değil bak da.
aç, ben sana her zaman lazım.
Yok ya açma ne yok abi.
Atilla iki yüz lira aç yeter.
Yok yok. Ya var, la bunun delikli kuruşu mu var ya?
Ne oluyor oğlum?
O verir abi.
Sen onu, sen onun malını sallıyorsun ya, ne oluyor?
Yok onun...
He beni kim sallıyorsun ya?
Bugün sallanacak gibi değil.
Dede.
Sallanacak gibi değil.
Kaç.
Zarar ediyorum ya.
Lan dedem tut amına koyayım hayırlı.
Zarar ediyorum. Zarar ediyorum abi.
Giderse iki yüz lira zarar edeceğim ya.
Zarar ediyorum. Ya inan ki zarar ediyorum dedi.
Ya git.
Dedi olmaz inan ki ya.
La ben bunu şey yapacağım, kurban yapacağım kuzum.
Zarar ediyorum ya. Ya yedi lirayı vallahi verdiler vermedim ya.
Dede. Dede yalan söyleyecek bir adam değil.
Vermiyorum.
Ya sen ortak mısın bundan dayı?
Yok tanıyorum ben, bizim orada oturuyor.
Yok abi olmaz olmaz inan ki. Yok yok abi.
Almam dedim Kenan bak.
İnan la dede inan ki zarar ediyorum ya. Zarar ediyorum dede ya. Gerçekten zarar ediyorum ya.
Değil ha.
Ya yok.
Çarpacak dikkat et.
La bir dur la bakalım.
Ya yok.
La bir dur bakalım ya.
Ya bunun delikli kuruşu mu var? Bu verir ya.
La bir dur bakalım ne diyecek?
İnan ki olmaz dede. İnan ki zarar ediyorum.
Bir dur.
Zarar ediyorum ya.
Zarar edersen gidelim derim. Bir dakika dur ne diyecek ya?
Lan zarar ediyorum dede.
La, la git.
İnan ki on kişi verdi. La abi zarar ediyorum.
La bırak şunu.
Gerçekten zarar ediyorum.
La bırak şu kolumu Allah'ı.
Zarar ediyorum ya. Zarar etmesen niye konuşuyorsun abi?
Allah ayıp ediyorlar yeter.
Gerçekten zarar ediyorum ya.
Ayrını gördüm.
Dana ezecek dana.
Vallahi.
Lan yüz liraya bizi de.
Kenar.
Vallahi dine şimdi. Allah Allah.
Çek çek. altı bin dokuz yüz liraya pazarlığı bitti.
Hayırlı olsun.
Bu dişi danalar kaç para? Bunlar da yedi bin beş yüz liraymış. Malcılık para kazanmıyor, YouTuber olak dedik. Ne yapak? Gel Doğukan. Kameramanım da sensin bundan sonra. <laughs> Kaç dakika oldu? Şöyle pazarda çek de kapat.
Alayım mı on üçe Serdar? Kaç alayım Serdar? Söyle, öyle bir şey yok. Tamam anladık, öyle bir şey yok. Kaç alayım?
Abi inek dursun da.
Ha?
İnek dursun ya.
Nasıl?
İnek yaramaz da parayı da alır.
Tamam para.
Peki on liraya
Ya dayı bırak on lirayı on lirayı işine bak Allah'ını seversen.
Kaç liraya yapalım yerim mi? Yapar Allah için.
Sen, sen on lira diyorsun ha burada bir aşağı in.
Yerim, benlik bir şey yok.
Burada bir aşağı in hadi in in in.
Benlik bir şey yok ya.
Ya in aşağı sen dayı git işine bak ya Allah'ını
Arabayı Allah.
Ben
seversen.
Gel buraya, adama kızma, yaşından dolayı saygı
miyancılık yapıyorum, ben ortak mıyım?
Ya bırak şimdi saygın var da ayıp bir şey.
duy. Gel bir. Bir gel bir gel.
Ben o, o alıyor, ben alıyorum yani.
Ayran göz ne diyorlar?
Sanki bilmiyoruz
Ben mi alıyorum?
La oğlum İsmail.
biz bu işi ya.
Bu adama kıymayın lan.
Ben kızdırmıyorum, Burak kızdırıyor.
Ben mi kızdırıyorum? Sen,
Aa yerine
Ben kız ben ben
sana pazarlık yapıyorum lan.
yerine yerine inek alacağız.
kızdırmıyorum. Ben kızdırmıyorum.
on dört on beş lira isteyecek adam.
Tut elimden. Kaça vereceksin halamın orada, tut elimden. Bağırıp çağırma.
Kardeş ya öyle bir şey yok ki ama şimdi.
Söyle. Bağırma yoksa yok.
Tamam da.
Bağırma. Yoksa yok.
Ya hakkını ver al bir.
Kaça alacağım?
Ne verdi?
Kaça vereceğim?
Kim alıyor?
İsmail'e yapıyoruz
Sen söyle.
Söyle abi.
ya.
E on üç dedi.
on birde orada dur la.
Almam mı?
He? La on birde dur orada oğlum. Kaç kilo gelecek la?
Ya yok.
Ya Allah için, herkes
Ayran göz
Kaç kilo gelecek la?
sana diyor.
Yanıma gel yanıma.
Abi diyemem on beş lira.
Allah Allah. Ya bir baksana şey Erdal abi şey.
Erdal abi bak yine bana diyor. Yine bana diyor. Ben mi şimdi onda yani oldu?
Nasıl?
Doğru mu?
Acayip para kazanıyor.
Kesilmeyecek.
Bana.
Ee,
Size çek oğlum bari.
Çek. Mal sahibini çek.
on lira yapar.
Yok abi. Söyle Serdar söyle.
Senden yerine inek alacağım. Vereceğim mi on lira? Tut elimden.
Söyle baba. La ekmek varsa yüz lira iki yüz lira biz alak yani. Başkası yemesin. Allah Allah. Değil abi.
Yok. Yok abi.
İyi öyle kalsın öyle diyor. Allah için yapıyor. Ayran göz.
Gel söyle de bitsin gel. Kaçma aynen gel.
Allah için konuştum.
İsmail. İsmail on bir buçuk alalım ne
Mikrofonu da elinle iyi kapatmışsın ha. Hiç ses gitti mi acaba?
O da alacak iki üç.
İneği çek.
Yani.
Serdar.
He?
Gel. La bir gel gel.
Serdar gel Trump'a gidelim. <laughs> Bu malın alıcısı çok oldu. kırk kişi bindi bu arabaya. Pazarlık bitmedi. on üç bin lira istendi. Vallahi yapamadılar. En son Trump'a edecekler. Raşit amcayla. He.
Neci bu, gebe mi?
Boş.
He he he. Kaçak beş kilo.
Doğukan bir on beşe tamamlayaydı şunu. Emrah abi ne yaptı?
Canlı yayın mı yapıyor?
YouTube videosu çekiyor. Malcılık para kazanmıyor abi. <laughs> Merhaba abi. Buna da altı bin beş yüz lira istendi. Maşallah dana da çok güzelmiş lan. Sinan amca bunlar kaça satıldı? Üç tanesi mi dört tanesi mi? otuz üçer milyara satılmış bunlar.